Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve bugünkü dersimize hoş geldiniz. Matematik bir aşktır, anlatılmaz, yaşanır mantığıyla çıktığımız yolda mutlak değerli fonksiyonların limiti dersini bugün işleyeceğiz. İstisnai ve özel durumlarda parçalı fonksiyonların limiti nasıl hesaplanır bahsetmiştik. Hatta parçalı fonksiyonların limitlerinden bahsederken konu içerisinde mutlak değerden de bahsetmiştik. Aslında çaktırmadan bahsediyor diye de belirtmiştik. Bugün mutlak değerli fonksiyonların limiti nasıl hesaplanır? İstisnai ve özel durumlardan bundan da bahsedeceğiz. Bundan sonraki dersimiz arada kalan diğer ufak istisnai durumlar. Daha sonra belirsizlik ve serilere geçip bol bol örnekler çözeceğiz. Kısa bitiriyorum sanmayın. Çok örnek çözeceğiz. Her stilden soruları karma olarak çözeceğiz. Bilginiz olsun. Mutlak değerli fonksiyonların limitine başlayalım. Dersimiz limit. Konumuz mutlak değerli fonksiyonların limiti. Biz diyoruz ki mutlak değer fx fonksiyonunda mutlak değerin içini sıfır yapan noktada limit soruluyorsa, mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktada limit soruluyorsa kesinlikle sağdan ve soldan limite bakmak zorundasınız. Çünkü mutlak değerin içerisini sıfır yapan değer bizim için kritik noktadır. Nasıl ki parçalı fonksiyonda fonksiyonu iki parçaya ayıran noktada limit soruluyorsa sağdan ve soldan limite baktıysak, mutlak değerli fonksiyonlarda da fonksiyonun içerisini, mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktada limit soruluyorsa sağdan ve soldan limitlerin varlığını incelemek zorundayız. Eğer verilen ifadede mutlak değerin içerisini sıfır yapmıyorsa direkt ifadede yerine yazarız. Ama mutlak değerin içerisini sıfır yapıyorsa sağdan ve soldan limitlere bakmak zorundayız. Hadi örneğimize bakalım. Limit x giderken beşe mutlak değer x eksi beş bölü x eksi beş limitinin sonucu nedir diyor. Dikkat edersek verilen beş değeri mutlak değerin içerisini sıfır yapıyor. Yani ben x yerine beş yazdığımda mutlak değerin içerisi sıfır olduğu için benim beşe sağdan ve soldan yaklaşıp incelemem lazım. X beşe sağdan yaklaşıyorsa limit nedir? Soldan yaklaşıyorsa limit nedir? Eğer kritik noktada sağdan limit soldan limite var ve eşitse Fonksiyonun beşte limiti vardır diyeceğim. Eğer eşit değilse beş kritik noktasında limit yoktur diye belirteceğim. Hadi bakalım. Limit x giderken beşe sağdan diyorum. Mutlak değer x eksi beş bölü x eksi beşi bulacağım. İkincisinde de limit x giderken beşe soldan diyorum. X eksi beş bölü x eksi beş limitini hesaplıyorum. X beşe sağdan yaklaşıyorsa kesinlikle beşten büyüktür. Madem x beşten büyükse mantık gereği x eksi beşin pozitif olması gerekiyor. beşten büyük bir sayıdan beşi çıkardığım zaman sonuç pozitif bir sayıdır. Biz ne biliyoruz limit man-, şey, mutlak değer mantığında? Pozitif sayılar mutlak değer dışına aynen çıkar. Yani x eksi beş pozitif olduğu için mutlak değer dışına x eksi beş diye çıktı. Bölü x eksi beş. X eksi beşleri ben burada sadeleştirirsem o zaman ifademiz limit x giderken beşe sağdan, bunu yazmama gerek yok ama ben inatla yazıyorum görün diye bir oldu. Burada x değişkeni olmadığı için verilen sabit sayının limiti kendisidir. Yani bu limit benim için beşin ta kendisi oluyor. Ben beşe sağdan yanaşıyorsam verilen fonksiyonun limiti birmiş. Bir de soldan yanaşalım. X madem beşe soldan yanaşıyorsa kesinlikle beşten küçüktür. Yani dört nokta dokuz, dört nokta doksan dokuz gibi bir sayıdır. X beşten küçükse mantık gereği x eksi beş negatiftir. Bakın neden negatif? Bu beşi attım bu tarafa. X eksi beş küçük sıfır çıktı. Bakın x eksi beş sıfırdan küçük, yani negatif oldu. Ben ne biliyorum mutlak değerde? Negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkar. Yazıyorum limit x giderken beşe soldan x eksi beş mutlak değer dışına negatif çıktı. Bölü x eksi beş. Yine x eksi beşler sadeleşirse benim için ne kaldı geriye? Limit x giderken beşe soldan eksi bir. Eksi bir yine sabit sayı, içinde x değişkeni olmadığı için beş yazamıyorum. O zaman bu limitin sonucu da benim için eksi bir çıktı. Bakın beş kritik noktasında sağdan limit bir, soldan limiti eksi bir buldum. Sağdan ve soldan limitler var. Fakat birbirine eşit olmadığı için bu verilen soruda verilen fonksiyonun limiti yoktur diyorum sevgili arkadaşlar. Mutlak değerli fonksiyonda mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktada, ki kritik nokta diyoruz, limit soruluyorsa sağdan ve soldan limitlere bakmak zorundasınız. Devam edelim.
Sınavda bu tarz sağdan ve soldan yaklaşmalı soru sormayı çok seviyorlar. Biz de biraz çözelim. Bakalım neler olacak. Limit x giderken ikiye soldan mutlak değer iki x eksi dört bölü x eksi iki limiti nedir? Burada tek yapmanız gereken şu yaklaşma mantığına göre burası pozitif mi negatif mi onu belirlemek. Eğer siz buradaki ifadelerin pozitif mi negatif mi olduğunu bilip mutlak değer dışına çıkarırsanız zaten gerekli sadeleştirmeleri yapıp limitin sonucunu bulabilirsiniz. Hadi bakalım. X ikiye soldan yanaşıyorsa kesinlikle x ikiden küçüktür. İster matematik mantığıyla iki x eksi dördün pozitif mi negatif mi olduğuna bakın. İsterseniz de değer vererek x ikiden küçükse ben bir nokta dokuz alayım. Bakın x yerine bir nokta dokuz yazdığımda mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi bakıyorum. iki çarpı bir nokta dokuz üç nokta sekiz. üç nokta sekizden dördü çıkardım. Eksi sıfır nokta iki çıktı. Yani x ikiden küçükse iki x eksi dört kesinlikle ne çıkıyor? Negatif çıkıyor. Hadi bir de matematiksel yapalım. X ikiden küçüktü. iki x eksi dördü bulmak için iki ile çarptım. iki x küçük dört. Eksi dördü bulmak için her iki taraftan da dört çıkardım. O zaman ne çıktı benim için? Bakın iki x eksi dört küçük sıfır çıktı. Yani iki x eksi dört sıfırdan küçükse negatiftir. İster değer verin, ister matematiksel yapın. iki x eksi dördün negatif olduğunu bulduk. Negatif sayılar eksi katıyla çıkacaktı. Çıkartacağım. Limit x giderken ikiye soldan ben iki x eksi dördü eksi katıyla çıkardım. Bölü x eksi iki. Şimdi burada direkt x yerine iki yazarsam üst tarafta sıfır, alt tarafta sıfır oluyor. Önce ben bu ifadeyi bir düzenleyeyim. Sadeleştirme varsa sadeleştireyim, daha sonra limit hesaplayayım. Bir önceki örnekte çözdüğümüz gibi x eksi birleri sadeleştirip limiti bulmaya çalışmıştım. Bakın sadeleştiriyorum. Limit x giderken ikiye soldan eksiği yazdım. Ben burayı da iki parantezine alırsam ne kaldı? X eksi iki kaldı bölü x eksi iki. Burada x eksi ikileri sadeleştirdim. Artık geriye ne kaldı? Eksi iki kaldı. O zaman bu limitin sonucu benim için kaçtır? Eksi ikidir. Çünkü sadeleştirdiğimde burada x kalmadığı için x yerine iki yazamadım. Çıkan sabit sayı limitin kendisidir diyorum. O zaman bu limitin sonucu benim için eksi ikidir sevgili Arkadaşlar geçelim bir sonraki soruya. Yine burada bir eksi x karenin pozitif mi negatif mi olduğunu belirleyip pozitifse aynen, negatifse eksi katıyla çıkarıp yine çarpanlarını ayırıp düzenlemeye bakacağım. X yerine direkt bir yazarsam sıfır bölü sıfır çıkar. O da benim için belirsiz, tanımsız bir ifadedir. Önce şuranın bir eksi x karenin pozitif mi negatif mi olduğunu belirliyorum. Madem x bire soldan yanaşıyorsa kesinlikle x birden küçüktür. X birden küçükse ben değer verme mantığıyla yapayım. sıfır nokta dokuz vereyim yine. Bu sefer alıyorum. X kare sıfır nokta dokuzun karesi sıfır nokta seksen birdir. Birden de sıfır nokta seksen biri çıkartırsam artı sıfır nokta on dokuzdur. Yani x birden küçükse bir eksi x kare pozitif bir sayıdır. Pozitif sayılarda mutlak değer dışına aynen çıkıyordu. Limit x giderken bire soldan bir eksi x kare bölü x eksi bir çıktı. Şimdi ben direkt x yerine bir yazarsam yine sıfır bölü sıfır çıktı. Tanımsız. Ve ben biliyorum ki bu ifade çarpanlarına ayrılabiliyor. Bakın ben bir eksi x kareyi iki kare farkı olacak şekilde bir eksi x bir artı x diye yazdım ve siz bana kızamazsınız. Çünkü çarpanlara ayırma kuralı bana bu izni veriyor. Eksi parantezini aldım burayı da. Burası da bir eksi x çıktı. Amaç bir eksi x'leri sadeleştirmek. Sadeleştirdim. Geriye ne kaldı sevgili arkadaşlar? Limit x giderken bire soldan bir artı x'in eksiye bölümü. Bu da eksi bir eksi x kaldı. Artık ben verilen ifadeyi mutlak değer dışına çıkarıp çarpanlarını ayırdım ve düzenledim. Bu kaldı. En son aşamada artık x olduğu için x yerine kaç yazdım? bir yazdım. Bu da eksi bir eksi birden limitin sonucu eksi iki çıktı sevgili arkadaşlar. Tek yapmamız gereken bu. Mutlak değerli fonksiyonlarda önce verilen yaklaşma sayısına göre mutlak değerin içi pozitif mi negatif mi onu belirleyip çıkartıyorsunuz. Daha sonra düzenleyip gerekli sadeleştirmeleri yaptıktan sonra limiti hesaplamak zorundasınız. Geçelim bir sonraki soruya. Limit x giderken üçe x kare eksi dokuz bölü x eksi üç limiti nedir? Ben şunu biliyorum ki üç noktası mutlak değerin içerisini sıfır yapıyor. Yani benim için kritik nokta. Biz ne demiştik?
E, mutlak değerli fonksiyonlarda kritik noktada, yani mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktada limit soruluyorsa kesinlikle sağdan ve soldan limitleri hesaplamak zorundasınız. Yani siz bu fonksiyonun limitini hesaplamak için limit x giderken üçe sağdan diye bir hesaplayacaksınız. Bir de limit x giderken üçe soldan diye hesaplamak zorundasınız. Ben sağdan ve soldan limitleri bulup ikisi birbirine eşit mi değil mi diye incelemek zorundayım. Hadi bakalım. üçe sağdan yanaşıyorum. üçe sağdan yanaşıyorsam x kesinlikle üçten büyük bir sayıdır. X üçten büyük bir sayıysa mesela ben buna üç nokta bir verebilirim. dört de verseniz mantıken bulursunuz. Mesela dört deyin. Normalde üç nokta bir, üç nokta sıfır bir vermemiz lazım ama görün diye anlatalım. dört verin. dördün karesi on altı. on altıdan dokuz çıktı yedi, pozitif. Demek ki x'e üçten büyük hangi değeri verirseniz verin, burası daima ne olacak? Pozitif olacak. X üçe soldan yanaşıyorsa da yine aynı mantık gereği x üçten küçüktür. Normalde iki nokta dokuz vermemiz lazım. Ben üçten küçük iki vereyim. ikinin karesi dört. dörtten dokuz çıktı. Eksi beş. Demek ki x üçten küçükse burası da ne oluyormuş? Negatif oluyormuş. Pozitif mi negatif mi olduğunu belirlemek için tam sayı değeri de verebilirsiniz. Bizim için bir değişme olmaz. İlla üç nokta bir ya da iki nokta dokuz, iki nokta doksan dokuza gerek yok. Amaç zaten pozitif mi negatif mi onu belirlemek. Ben artık üstün pozitif altında negatif olduğunu biliyorum ve artık mutlak değer dışına çıkarıyorum. Bakın ne oldu? Limit x giderken üçe sağdan pozitif olduğu için x kare eksi dokuz aynen çıktı. Ben x kare eksi dokuzun iki kare farkından bunun x eksi üç çarpı x artı üç şeklinde yazılacağını biliyorum. Hatta biriniz diyor ki hocam x eksi üçleri de sadeleştirin. Alın x eksi üçleri de sadeleştirdim. Artık geriye ne kaldı benim için? Limit x giderken üçe sağdan sadece x artı üç kaldı. Bakın x kare eksi dokuzu iki kare farkı diye ayırdım. Daha sonra x eksi üçleri sadeleştirdim. Geriye sadece x artı üç kaldı. Artık ifadeyi çarpanlarına ayırdım. Mutlak değer dışına çıkardım. Sadeleştirdim. Sonucu buldum. X yerine üç yazdım. O zaman sağdan limit kaç çıktı? altı çıktı sevgili arkadaşlar. Hadi bir de soldan limite bakalım. Acaba soldan limitte altı çıkacak mı?
Yine x kare eksi dokuz negatif olduğu için ben mutlak değer dışına x kare eksi dokuzu eksi katıyla çıkardım. Bölü x eksi üç. Yine üstteki mantıkla ben x kare eksi dokuzu iki kare farkı olacak şekilde çarpanlarına ayırırsam x eksi üç x artı üç oldu. Bölü x eksi üç. Yine x eksi üçleri sadeleştirirsem, kalemler inatla yazmıyor. X eksi üçleri sadeleştirirsem geriye ne kaldı? Geriye kalan sadece limit x giderken üçe, eksiyi de dağıttım. Eksi x eksi üç kaldı. Artık ben x gördüğüm yere üç yazdım. İşlemin sonucu ne çıktı? Eksi üç eksi üçten eksi altı çıktı. Bakın verilen fonksiyonda üç kritik noktasında limiti bulmak için sağdan ve soldan limitlere baktım. Sağdan ve soldan limitler var fakat birbirinden farklı çıktığı için bu fonksiyonun limiti ne olacak? Tabii ki yok olacak sevgili arkadaşlar. Mutlak değerin içerisini sıfır yapan kritik noktada sağdan ve soldan limitlere bakmak zorundayız. Devam ediyorum. Yine benzer sorular, mantığı aynı. Çözelim. Limit ikiye x ikiye sağdan yanaşırken bu limitin sonucu nedir diyor. Bir tane mutlak değerli ifade var. Ben önce bu mutlak değerli ifadenin pozitif mi negatif mi olduğunu belirleyeceğim ve mutlak değer dışına çıkartıp limiti hesaplamaya çalışacağım. X ikiye sağdan yanaşıyorsa ben ne biliyorum? X kesinlikle ikiden büyüktür. Demiştik ya, pozitif negatifliği belirlemek için illa iki nokta bir vermene gerek yok. üç verelim mesela. ikiden üç çıktı. Eksi bir. O zaman x ikiye soldan yanaşıyorsa iki eksi x ifadesi negatiftir. Yani mutlak değer dışına eksi katıyla çıkacak. Devam ediyoruz. Limit x giderken ikiye sağdan ben iki eksi x ifadesini eksi katıyla çıkardım. Bir de burada ne vardı? Eksi iki x vardı. iki eksi x'ler sadeleşirse elimde kalan ne oldu? Limit x giderken ikiye sağdan, burada bir eksi bir kaldı. Burada da eksi iki x kaldı. Artık x'in ikiye sağdan yanaşmasına göre mutlak değer dışına çıkardım, sadeleştirdim, buldum. X ikiye yanaştığı için artık burada x gördüğüm yere iki yazarsam işlemin sonucu yani limit benim için eksi beş bulunur.
Geçelim bir sonraki soruya. Yine aynı mantık. X ikiye soldan yanaşıyorsa burası pozitif mi negatif mi belirleyeceğim. Mutlak değer dışına çıkartacağım. Çarpanlara ayrılıp sadeleşebiliyorsa çarpanlarını ayırıp sadeleştireceğim. Daha sonra x kalıyorsa x yerine iki yazacağım. X ikiye soldan yanaşıyorsa x kesinlikle ikiden küçüktür. Normalde bir nokta dokuz gibi bir ifadedir. Ya da bir nokta dokuz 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 fark etmez. Ama ben yine pozitif ve negatifliği bulmak için tam sayı vereyim. X'e bir versem. birin karesi bir, birden dört çıktı, eksi üç. O zaman x ikiden küçükse burası daima ne oluyormuş? Negatif oluyormuş ve negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkar. Limit x giderken ikiye soldan, ben x kare eksi dördü eksi katıyla çıkarttım. Burası da iki x eksi dört oldu. Şimdi mutlak değer dışına çıkardık ya, siz gidip x yerine iki yazarsanız yine sıfır bölü sıfır gibi belirsiz, tanımsız, saçma sapan bir şey bulursunuz. Önce bir bakalım çarpanlarına ayrılabiliyor mu? En güzeli matematikte en sade halini bulmaktır. Biz bunu bir çarpanlarına ayıralım. Sadeleştirelim aslanlar gibi. Sonra x gördüğümüz yere iki yazalım. Limit x giderken ikiye soldan eksi x kare eksi dört iki kare farkıdır. Ben bunu x eksi iki x artı iki diye yazsam bana kızmamanız lazım. iki x eksi dördü de iki parantezine aldım. Geriye x eksi iki kaldı. Bakın pay ve payda da x eksi iki olduğu için sadeleştirdim. Geriye ne kaldı? Limit x giderken ikiye soldan, eksiyi de dağıttım. Eksi x eksi iki kaldı. Çarpanlarını ayırdım ve sadeleştirdim. Tabi aşağıda da bir tane iki kaldı. Ve kalan bu. Artık limiti hesaplayabilirim. X yerine iki yazdım. Eksi iki, eksi iki, eksi dört. Eksi dördü de ikiye böldüm. Limitin sonucu eksi iki bulunur sevgili arkadaşlar. Gelelim bir sonraki sorumuza. üçe sağdan giderken bu limit nedir? bire soldan giderken bu limit nedir deyip toplamamızı istiyor. Yine aynı mantık. Önce mutlak değer dışına çıkartalım. Sonra sadeleştirme falan varsa yapar buluruz. X üçe sağdan yanaşıyorsa x üçten büyüktür.
Matematiksel yapalım. Bunu bu tarafa atarsam x eksi üç de sıfırdan büyüktür. Yani x eksi üç ne çıktı? Pozitif. X üçten büyükse dört verseniz dörtten üç çıktı. Artı bir yine pozitiftir. Bunu buldum. Bir de şuna bakalım. X bire soldan yanaşıyorsa x birden küçüktür. bir eksi x'i soruyor ya, bunu bu tarafa attım. sıfır küçüktür. bir eksi x çıktı. Yani bir eksi x sıfırdan büyükse burası da nedir? Pozitiftir. X birden küçükse sıfır verdiniz. birden sıfır çıktı. Artı bir pozitif oldu. Hem matematiksel yaptık hem de değer vererek bulduk. Artık ben pozitif olduğunu buldum ikisinin. Mutlak değer dışına çıkarıp limitleri hesaplayalım. Limit x giderken üçe sağdan x eksi üç bölü x eksi üç artı limit x giderken bire soldan bir eksi x aynen çıktı. bir eksi x bölü x eksi bir oldu. X eksi üçleri sadeleştirdim. bir kaldı. Çarpanlara ayırma mantığından biliyorsunuz. A eksi B'yi B eksi A'ya böldüğünüzde sonuç eksi birdir. Değil mi? Çünkü üst tarafı eksi parantezine aldınız. B eksi A oldu. Bunlar da sadeleşti. Eksi bir kaldı. O zaman ben diyorum ki bir eksi x'i x eksi bire böldüğümde buradan da eksi bir kaldı. O zaman x'ler yok oldu ya, buranınki bir, buranınki de kaç çıktı arkadaşlar? Eksi bir kaldı. Bana da bu ikisini topla diyordu. Eksi bir ile artı birin toplamı sıfır olarak bulunur limitin sonucu. A eksi B'nin B eksi A'ya bölümü eksi birdir. Bunu çarpanlara ayırma mantığından zaten biliyorsunuz. Sadeleştirdim. X kalmadığı için, sadece sabit bir değer kaldığı için limit sabit değerin ta kendisidir. Gelelim dersimizin son sorusuna. Yine bize bir fx parçalı fonksiyonu vermiş. Hem parçalı fonksiyon hem mutlak değerli bir fonksiyon vermiş. iki noktasında limit soruyor. iki hem parçalı fonksiyonun kritik noktası hem de mutlak değerli ifadenin kritik noktası. Biz hem mutlak değerde hem de parçalı fonksiyonda demiştik ki eğer kritik noktada, bakın iki hem bunun hem de bunun kritik noktası. Eğer kritik noktada limit soruluyorsa kesinlikle sağdan ve soldan limitlerin varlığını incelemek zorundayız. Bana iki kritik noktasında fx fonksiyonunun limitini soruyorsa iki şey bulmak zorundayım. Bir, Limit x giderken ikiye sağdan fx nedir? İkincisi limit x giderken ikiye soldan fx nedir? Ben bu ikisini bulup inceleyeceğim. Eğer ikisi var ve birbirine eşitse fonksiyonun limiti bulduğum sayının kendisi olacak. Ama ikisi var fakat farklıysa verilen fonksiyonun limiti yoktur diyeceğim. Bu tarz soruları seviyorlar. ikiye sağdan yanaşalım. Şimdi parçalı fonksiyonun kuralı demiş ki x iki ise dördü kullan. ikiden farklı, ikiden büyük ya da küçük, iki olmasın da ne olursa olsun ikiden farklı bir değerse de bunu kullan demiş. Ben ne biliyorum? X ikiye sağdan yanaşıyorsa ikiden büyüktür. Yani ikiden farklı bir değerdir. O zaman bunu aldım. Limit x giderken ikiye sağdan mutlak değer x eksi iki bölü x eksi iki. Artık fonksiyonum belli. Mutlak değer dışına çıkartıp limiti hesaplayacağım. X ikiye sağdan yanaşıyorsa ikiden büyüktür. Şimdi burası pozitif mi negatif mi belirlemem lazım. ikiden büyük üçü vereyim mesela. üçten iki çıktı artı bir. Burası pozitif. O zaman x ikiden büyükse x eksi iki pozitif olduğu için mutlak değer dışına aynen çıkarıyorum. ikiye sağdan giderken x eksi iki bölü x eksi iki. X eksi ikiler sadeleşti. Geriye kaç kaldı? Limitin sonucu bir kaldı. Sadeleştirme yaptıktan sonra x değişkenimiz kalmadığı için çıkan sabit sayı limitin kendisidir. Bir de soldan bakalım. X ikiye soldan yanaşıyorsa ikiden küçük, yani ikiden farklı bir sayıdır. ikiden farklıysa bunu kullan diyordu. Aynı mantık. Limit x giderken ikiye soldan, ikiden farklılar için mutlak değer x eksi iki bölü x eksi ikiyi kullandım. Şimdi bir de mutlak değer dışına çıkartalım. X ikiye soldan yanaşıyorsa ikiden küçüktür. ikiden küçükse mesela biri verelim. birden iki çıktı, eksi bir. Yani burası ne oldu bizim için? Negatif oldu. X ikiden küçükse bakın bu ikiyi bu tarafa atarsanız x eksi iki sıfırdan küçük. Yani ne olacak? Negatif bir sayı olacak. Ve ben biliyorum ki negatif sayılar mutlak değer dışına eksi katıyla çıkar.
Bakın x eksi ikiyi eksi katıyla çıkardım yazdım. Yine x eksi ikiler gitti. bir kaldı. X yok oldu. Bir de burada eksi vardı. O zaman limitin sonucu eksi bir çıktı. Bakın kritik noktada sağdan ve soldan limitler var. Fakat birbirinden farklı. O zaman diyorum ki bu fonksiyonun iki kritik noktasında limiti tabii ki yoktur sevgili arkadaşlar. Tamam. Bugünkü dersimiz de bitti. Parçalı fonksiyonların kritik noktaya göre limitlerinden sonra mutlak değerli fonksiyonların içini sıfır yapan kritik noktaya göre limitleri nasıl hesaplanır? Bundan bahsettik. Parçalı fonksiyonda fonksiyonu iki ya da üç parçaya ayıran kritik noktada limit soruyorsa sağdan soldan limitlere bakın dedik. Mutlak değerli fonksiyonlarda da mutlak değerin içerisini sıfır yapan noktada limit soruluyorsa yine sağdan soldan limitlere bakmak zorundayız demiştik. Bunlar istisnai ve özel durumlardı. Yarınki dersimizde diğer istisnai durumlar, sonsuza giden, sonsuza gitme hızına göre limitin sonucunu bulduğumuz bazı durumlar var. Onlardan bahsettikten sonra sıfır bölü sıfır belirsizliğine ve sürekliliğe geçeceğiz. Bittikten sonra da yaklaşık olarak iki yüz civarı soru çözüp türeve geçişi yapacağız. Dersleri kısadan bitirmek istiyorum. Yormamak için çok soru çözeceğiz. Beni takipte kalın. Başarı daima çalışanın ve beni takip edenindir. Sizleri seviyorum.